Abi şu katılacakların listesi. Abi Kangoçça Mert Price'lı olmadığı için katılamıyormuş. Bugün bana söyledi. Normalde o da vardı listede. Şimdi arkadaşlar. Ali'cim hoş geldin. Ali olur. Hemen bugün bile yapabiliriz. Ne zaman için? Bana benim numara var zaten. Hemen hatta o gruba da. Şimdi Resulüm onları herkes tanımaz. O yüzden ben abi şu listede bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane isim var abi. Hatta aslında hepsinin yanında numara var bak. Beyler Devil mesela 1. Adolf 16. Daha önce oynamadı hiç, tamam mı? Ben kendi fikirlerimi söyleyeyim samimi. Adolf ile Apo daha önce hiç oynamadı. Şimdi burada uyum çok önemli. Eğer hakiki anlamda iyi hazırlanabilirlerse, yani baktığında bunlar, bu ikili de Apo eskinin sert asaslarından. Berkay da zaten tartışmasız iyi DB'lerden ama Berkay genel itibariyle Mele DB'si oynuyordu. Yani Asas DB'si birazcık daha farklı bir iş. Yani bu ikili eğer uyum sağlayabilirse tehlikeli bir ikili olacağı aşikar. Yok, Adolf Asas oynar orada. Yani Berkay'ın Asas oynadığı durumu hiç düşünmek istemiyorum. Yani Berkay'ın Asas oynayıp Apo'nun DB oynadığı durumu hiç ihtimal olarak değerlendirmiyorum. Onu listeye yazmayız. Abi Just Remember Ahmet'in burada sürpriz sürpriz peşinde. Monico'nun presti iyi olursa kesemezler onu yazmış Okan'ım. Elos, Gabriel. Abi ben bu ikili merak ediyorum. Şimdi az önce bizim kapıştığımız çarlarda da onlar var mıydı bilmiyorum tabii ama bu Tranko'ları oynayan çocuklar bunlar. Tranka Asos'la Tranka Price'da oynayan, yani Elos, Ömer, Price'tı, Gabriel de şeyi Asas'ı. Ya bu çocuk fena oynamıyor. Ben yayınlarına falan da baktım. Yani ayık oynuyor. Yani sürpriz, belki çoğu insanın burada yazmadığı sürprizlerden birini yapabilir bu ikili. Abi Semafor Havadis ikilisi Godmatch'in Next'ten mi bahsediyorsun? Abi Semafor Havadis ikilisi. Abi Emre bizim Asas'ta genç yetenek normalde. First'ün oyuncuları.
Yani bu ikili de çok tehlikeli. Bu ikiliyi de dedim ya gibi. Abi şu an 9 ve 5 numaraları çok tanımıyor olabilirsiniz. Ama birazcık sıkıntı yaratacak ikili. Onu söyleyeyim. Şöyle ismen baktığımda en büyük favorilerden bir tanesi Next Burak olur muhtemelen. Çok fazla 2 vs 2 atıyor. God Beck'le de beraber çok oynadılar. O yüzden yani hani eğer ki düz ismen baktığında hangisi daha favori dersen Tom Berkay Adolf ikilisiyle beraber Next Burak God Beck ikilisi biraz daha favori durur. Burada Navi var. Abi 2 vs 2'de hiç hafife alınmayacak kadar iyi. Assassin'ın performansı hiç bilmiyorum ama Ömer bayağı üst düzey oynuyor. Abi Emrah takılacak. Söyledik abi inşallah. Evet. Can Burgaz da Asas'ta iyi diyorlar. Ben çok bilmediğim için kumar oranları yok mu? Abi bunlara nasıl bir oran yapabiliriz ki? Abi Sheffer Come Here vs. Abi bu arkadaş da Come Here vs de yani bu bizim Burak'la Next'lerle sürekli 2 vs 2 atan arkadaşlardan. Bu arkadaş da aynı şekilde yine tehlikeli kadrolardan. Bakın Next, Navi, Come Here ve Jonna'lar, bu dörtlü biraz fazla tehlike arz ediyor diyebilirim. Finalde bu Domenico kazanırsa parayı ona alacak reis. Hayır kardeşim. Turnuvanın ödülü birinci 50 bin lira. Zaten onu vereceğiz. Ondan sonra ekstradan şampiyon olan Domenico ile vs atacak. 20 bin ekstra ödül vereceğiz. Emir'le çok problem olduğunu zannetmiyorum ya. Neyse devam ediyorum. Ruby'nin Narman ikilisi. Yani Ruby Adolf'le beraber 2 vs atıyorlardı. Diyebiliyorum. Narman da eski Asaslardanmış. Yani eğer kucakta yazmayı bıraktıysa Asas oynamayı belki başlayabilir. Bilmiyorum. Ama ben çok çok büyük bir performans beklemiyorum.